Bizim yapacağımız bu 50-100 senelik dünyada her nefesimizi kendimize ganimet bilip, her nefesimizde niyetimizi düzgün tutup, niyetimiz Allah rızası için tutup, o şekilde maddi ve manevi amelleri yapmak. Dünyada nasıl para geçerliyse, ahirette de para geçerlidir. Dünyanın parası altın, gümüş, kağıttır. Ahiretin parası salih ameldir eğer namaz kılmamışsak Allah-u Teala demiş kaza edeceksin. Oruç tutmamışsak kaza edeceksin. Kaza edemiyorsan kefaret ödeyeceksin. Günah da işlediğiniz zaman tövbe edeceksiniz diyor. Yanmadan pişilmez. Pişilmeden tat olmaz. Tat olmadan yenilmez. İlla zorlukları çekeceğiz. Onun için kalbimize çok dikkat edelim ve yerimiz mevkimiz bellidir. Hiç kimse hiçbir şeyinden emin olmaz. Rab bu kalbe kalba bakar. Zikir demek Allah'ı anmaktır. Dağa bakarsın, Allah'ı anarsın. İnsanın yaratılışına bakarsın, Allah'ı anarsın. Kumlara bakarsın, Allah'ı anarsın. İyilik yaparsın, Allah'ı anarsın. Göze bakarsın, Allah'ı anarsın. Burada düşündüğün güzel şeyleri bunlar hep hepsi zikirdir bunlar. Ne kadar gayret etsek o muazzamiyeti yakalamamız yani Peygamber Efendimiz'i e, Allahu Teala met ettiği o büyük ahlaka yetişmemiz mümkün değildir. Ama oraya koşmamız mümkündür ve görevimizdir. Kur'an'la yaşıyorsak, sünnetle yaşıyorsak, sadıklarla yaşıyorsak, arif billahlarla yaşıyorsak, kutuplarla yaşıyorsak, kutubun aktaplarla yaşıyorsak alacağımız çok şeyler vardır. Çünkü yol doğrudur, istikamet doğrudur. Biz şöyle inanırız, Kur'an sünnet ölçüsünde ise doğrudur.